Ama bilmiyorum.
Ee, Facia Birlü.
O zaman onlar da hoş geldin diyelim.
Hoş gelmişler. Beni hatırladın mı abi diyor. Ah ulan üç x dürbün. Demin güzel.
Uzi, Uzi yine şey ya seri. Bu tek üçlü üçlü
Bu üçlü
Evet.
atıyor en fazla.
üçlü atıyor. Şuradan yine bir aramedik mesajını. O M dört yüz on altı.
Buradan jip alalım.
Senden. Yasin abi sen şu evi lootla. Ben de tepedeki evi lootlayayım.
Nereye? Tamam hadi lan.
Sen, sen şurayı lootla, ben de tepe, tepeye gideceğim.
Tamam.
Çanta bulamadım daha ya. İyi, S L R buldum en azından. Bir keskin nişancımız var.
Normalde bu yerler Keleş yedi altmış iki olsa atacaktım da yedi altmış. Mehmet Can abi o tarafa gittik.
Yukarı gittiniz mi? Gel gel.
Ha gittik. Yasin abi alalım.
Bakalım. Şu an gelen gözükmüyor.
Daha demin işte buralarda çok adam vardı. Buraya atladılar şey almak için.
Evet.
O yüzden.
Burası alana uzak kalacak muhtemelen. Bak şu şeyden beri kurabilirsin.
Bakayım. Köprüyü burayı buraya şey yapacak.
Şu ot oraya gitme, oraya gitme. Gel şu otobüsün devamını kur işte.
Yok hayır. Şey yapacağız ya, otobüsün ilerisine koyacağız. Lastikler patlayınca önümüze düşecekler.
Hadi bakalım. <laughs>
Bot geliyor, botu vurun.
Bot değil ya bunlar. İki kişiler.
Tamam. Arkaya dikkat edelim.
Şimdi arabanın dört lastiği de patlayınca önümüze doğru akıyor böyle araba.
Hmm.
Adamlar da hazırlıksız yakalanınca.
M yedi yüz altmış iki var isteyen olursa.
Olabilir. Araç geliyor.
Araç var.
Bitti mi?
Aynen. Tek kişi gelmiş.
Tamam. Okey bu.
Arkadaşları geliyor olabilir. Oo, kar buldum kanka.
Allah Allah. Bu tarafa niye geliyorlar acaba? Alan bu tarafta değil.
Bilmiyorum.
Keleş var.
Flash'ı alabilirim ya.
üç x, üç x bırakıyorum buraya. iki x.
yedi altmış iki var mı? Şey.
yedi altmış iki var.
yedi altmış iki mi? Al.
Burada da vardı ama.
Bıraktım, bırakıyorum bir tane.
S L R bıraktım.
Bıraktım bir tane. beş elli altı bırakabilirim.
Yakıt almışım.
Hı.
Bence bir an önce gidelim. Ne diyorsun? Lan of, araç kaya kaya bana geldi.
Bak Mehmet Can abi gördün mü? Lastiklerin dördü de patladı.
Yok, aldım ben onu. Ben
E, dediğim şey de dediğim
Sen mi yaptın onu?
ha ondan aynen.
şey buydu işte bak. Lastikleri patlayınca
<laughs>
Şahane ya.
Ulan <laughs> adam indirdim. Ee, bana doğru geliyor. <laughs> Uzun şarjörü alabilir miyim? Teşekkürler.
e, bak mesela biz şimdi geriye kursaydık biz burada bekleyecektik. Adam geçecekti ama önümüze düştü araba.
Aynen. yedi altmış iki
Bir tanesi, bir tanesi var duruyor burada hala.
ne o?
Tuzak. Bir tanesine düştü.
Hmm.
Bir tanesi duruyor.
O kay-, kayboluyor değil mi? Tek araçta kayboluyor. Birisi girdiği zaman.
Aha. Şey gibi.
Şeyi, ateşi.
Onlarda da keskin nişancı var. Dikkat edin.
Bu tarafa illaki gelecekler. Alan, alanda kalırlar. Şey, Mehmet Can abi can bas.
Aynen. Var can, sıkıntı yok. Allah'tan kafaya sıkamamış. Kanka açıkta durma. Gel bu tarafa. Gel bu tarafa.
Ben şimdi burada duracağım. Hani siz bayılırsanız adamlar üstünüze gelecekler.
Orada durma, gel. Hı hı. Tamam. Gelen var mı?
İnşallah buradan sağa çıkarız.
Çıkarız diye ümit ediyoruz.
Hadi canım.
Hadi ya. Yemedi.
Acı çok sağlam silahları var ha. Dikkat.
Kiti olmayan var mı kiti?
Nasıl?
Ya benim sıktığım buza geliyor ya.
Oo,
Kendi a-, attığım buza geliyor.
kiti olmayan varsa verebilirim.
Lan bayıyordu beni az daha.
Hacı adamlar çok iyi ya.
<laughs> Fena bir saldırı var şu an.
Ad- adam şey var.
Çatışma.
Drop drop silahı var adamda. M iki yüz kırk dokuz.
A V M mi var?
Çok iyi silah. Hangisi bilmiyorum ama.
Ben şimdi bir ayar çekeceğim dur.
Yok yok.
Hacım iki kişiler onlar.
Tarıyor ya. Yok, üç kişi herhalde.
Şuradan bir saldırı.
Üç mü? Ben iki gördüm.
Ben şimdilik dik duracağım.
üç beş kişi var.
Gelsinler, yaklaşsınlar.
Birini baydım. Dikkat edin.
Helal.
Ama kurtaracaklar. Hemen buz koydu ya. Dikkat edin. Güzel, biri daha bayıldı.
İndirdim adamı.
Çok iyi. Öldü mü?
Rush atalım mı? İki baygınları var.
Nasıl yani? Gidelim gidelim basalım.
Üstlerine gidelim. Neyse, orayı çok
Bir şey yok. Taciz ateşi bunlar.
Geliyor, araç da geliyor. Dikkat et.
Hadi siktir ya. Mermi bitti.
Tamam, güzel güzel. Arkayı kollayın. Basabilirler burayı. Açığa çıkmayın.
Hacım beni koruyun. Bir can basayım ben.
Abi geliyor, soldan geliyor biri.
Bitmek üzereyim.
Şeylerin arkasında.
O zaman kaçayım ben.
bomba attı.
Can basmam gerekiyor. Bittim ben.
Dikkat et. Ben de attım bomba.
Tamam iyiyim şimdi. Her şey yolunda. Çıkabilecek miyiz biz buradan ya?
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Avantajlıyız biz.
Avantajlı olan bizde, evet.
Vurdum bayağı.
Az önceki buggy'yi biz öldürdük mü? Sorma ayıptır.
Evet evet, o a,
Göremedim orayı.
Öldürdük öldürdük.
bitti onun iş. Geliyor şimdi. Geliyor, geliyor önümüzde.
Bu arada tam kurşunum bitti. Solda.
Biraz canlandıralım.
Lan bot da geldi arkada.
Ağalar beni kurtarabilecek olan var mı?
Geliyorum, dikkat et.
Geliyorum Yasin abi.
Ben şöyle kaçayım.
Bekle sen şey tut abi.
Kaçtım.
Şeyi tut. Mehmet Can abi o tarafı tut, ateş et. Gelmesinler.
Aç ateşi.
Bayıldı biri. Kim baydı onu?
Az kaldı. Dayan. Eyvallah.
Lan beni bayacaktı az daha. Bomba attılar ya. Gelen var.
Tamam bitti.
Son muydu o?
Bitti bitti tamam. İkisini aldık. Birisi baygındı, birisini de ben aldım.
Güzel. Tamam. Şimdi lootlanalım ve gidelim.
Helal.
Kar var. İsteyen varsa. Mermi var. Sis var. Güzel. yedi altmış iki. beş elli altı bulursanız
Şey var mı?
Ne?
Ee, neyse.
kit falan.
M dört yüz on altı.
Ne istiyorsun?
yedi altmış iki lazım mı? Atayım biraz. Buraya bırakıyorum. yüz tane bıraktım.
Şey ya, A K'den M dört yüz on altıya geçeceğim de bulabilirsem.
Keleş var. dört yüz on altı mısın sen? Bekle, bende var, bende var. Bekle.
Yok yok, ilerideki adam da vardır belki.
Keleş var burada.
Keleş nasıl bırakacağım ben? Bakayım. Bırakayım sana bir tane. dört yüz on altı.
Ee, alan çok uzak.
Al sana dört yüz on altı.
Bir an önce gitmemiz lazım. O arkada bayağı
Aldın mı dört yüz on altıyı?
Aldım.
canınıza dikkat edin. Can basın.
Alana gidelim hemen. Şey yapmayalım, boşuna basmayalım.
Aynen.
Arada da bitiyoruz abi.
Can basalım.
Cana bakmadım.
Can basın can. Bak e, aldanıp şey yapmayın.
Avantajlıydık. Adamlar bize gelmeleri lazım zaten.
Yani araç var, sıkıntı yok. Ha, burada güzel loot var.
Bana beş elli altı lazım sadece.
Şu fazlalıkları atıyorum.
Tamam, o da var.
M beş elli altı.
Avuk var. Yasin abi avuk al.
Al avuk sen al kanka.
Şu an can basıyorum bir saniye.
Ben M dört yüz on altı kullanayım. Lan ne aldı bu? Şunu bırakalım.
Ne var dediysen göremedim onu.
Enerjiyi fullüyorum.
Avuk var, avuk. beş elli altı kullanıyor o da.
Gençler. Alandan uzaktayız.
Yasin abi burada.
Bir benzin bidonu alalım madem.
Tamam. Avuk. Bir saniye.
Can bas.
Tamam şimdi oldu.
Yasin can bas kanka.
Yasin abi kit bas direkt.
Yok da şey basıyorum artık. Yara bandı ile idare ediyorum şimdilik.
Ya kit vereyim ben sana. Bende var.
Varsa alırım.
İki tane bıraktım.
Hadi gidelim.
Bayağı vurmaya başladı. Gidelim artık.
Jiple mi gidelim? Renault'la mı?
Jip şey Renault biraz dengesiz ya. Savruluyor.
Yasin cam bas kanka. Bayağı heyecanlı geçti.
Dürbün olan var mı dürbünü?
Niye basamıyorum onu bilmiyorum.
Nasıl?
Can basamıyorum diyorum. Niye acaba?
Bas.
Tekrar tekrar bas Yasin abi.
Şey, sargı bezi basabiliyorsun araçta sadece.
Ara sıra şey yapıyor.
Dur bayılacak.
İki taneler. Eve girdiler. üç yüz otuz beşte.
Araç var.
Birisi birisi birisi.
Gel buraya.
Mehmet Can beni kaldır.
Geldim geldim.
Kaldırıyorum kaldırıyorum.
Buz atın buz atın. Sağ buz at. Şey ee, buz atın arkada adam.
Uzat uzat uzat. Lan. Lan kalkmadın mı?
Buz atın.
Son anda.
Ben satayım.
Mehmet Can abi lav, lav at lav.
Lan.
Solda solda adam. Solda.
Lan.
Aa.
Beni de aldı ya. Burada gitmezdik biz de.